Tüp bebek tedavisinde embriyo dondurma sürecini konuşacağız. Embriyoları nasıl donduruyoruz? Her embriyoyu donduruyor muyuz? Dondurduktan sonraki süreçte ne kadar saklayabiliyoruz? Çözdüğümüzdeki durum nedir? Embriyoların performansları nelerdir? Sinan, embriyoları nasıl donduruyorsunuz?
Embriyoları vitrifikasyon denen bir yöntemle donduruyoruz. Vitrifikasyon yeni bir yöntem aslında e, göreceli olarak. Embriyoloji laboratuvarlarına yeni girdiği için yeni. Yoksa bir aslında fiziksel bir kural, yani e, sıvıların e, buz kristali oluşmadan katılaşması e, yöntemiyle e, dondurulması e, anlamına geliyor. E, biz yaklaşık e, on beş senedir e, yumurta ve embriyoları vitrifikasyon denen e, ve başarı şansı yüksek olan bu yöntemle donduruyoruz.
Embriyoları dondururken günü önemli midir? Ve e, her embriyo dondurulabilir mi?
Her embriyo dondurulmaz. Çünkü embriyonun kalitesi burada e, önemli bir kriter. Nasıl her embriyoyu transfer için düşünmüyor isek, gelişen her embriyo da dondurulmaz. Günüyle uyumlu, kaliteli embriyolar dondurulabilir, dondurulmalıdır ki çözdürme sonrası bu embriyolar o kalitede yaşamaya ve e, gebelik e, sonucu potansiyeli vermeye devam etsin. E, dolayısıyla e, kaliteli embriyolar dondurulmalı. Her e, aşamada embriyo dondurulabilir teorik olarak ama daha çok transfer e, gününü üçüncü ya da beşinci, altıncı gün e, düşünüyoruz. Bu günlerdeki gelişim değerlendirilerek embriyolar vitrifikasyona, dondurmaya, e, dondurmak amacıyla seçilebiliyor.
O zaman biz üçüncü gün bu klivaj aşamasındaki embriyoları ve blastokist aşamasındaki embriyoları ağırlıklı olarak donduruyoruz. Kaliteli embriyoları donduruyoruz ki
Çözdür, evet, çözdüğümüz zaman da aynı potansiyeli yakalayabilelim.
embriyolar çözüldükten sonra kaliteleri düşer mi?
Bunu, bu beklediğimiz bir şey değil. E, embriyo dondurma yöntemi eğer usulüne uygun olarak yapılırsa, yani deneyimli artık her laboratuvarda bu yerleşmiş vitrifikasyon yerleşmiş bir prosedürdür. E, embriyonun kalitesi e, değişmez. Ancak bazen tabii ki bu e, fiziksel bir e, stres e, yüklüyor embriyolara, hücrelere. Bazen bazı hücrelerde kayıp gözlenebilir. Bunu biz koyulaşma, dejenerasyon olarak görebiliyoruz. Bu eğer az sayıdaysa, bir iki hücre civarındaysa bunun çok büyük bir önemi olmaz ve gebeliğe de etki etmez. Bu hücreler yenileneceği için, yani sürekli bir hücre bölünmesi olduğu için bunlar hızla yenilenir ve embriyo yaşamına devam edebilir. Ama e, elbette dondurma çözmede bir işlem olduğu için Risklidir. Fakat embriyo dondurma çözme yöntemi vitrifikasyonun laboratuvarlara yerleşmesiyle sağ kalım oranları yüzde doksan beşin üzerine çıktı. Dolayısıyla genelde yüksek bir e, geri dönüş bekliyoruz bu embriyolarda.
Sinan, embriyoları kaç yıl saklayabiliyoruz? Yeni bir haber çıktı, ondan da bahseder misin?
Tabii. E, şimdi biz embriyoları nerede saklıyoruz? Önce bir kısaca ondan bahsedeyim. Embriyoları eksi yüz doksan altı derecelik sıvı azotta sakladığımız embriyoların bir saklama süresi ya da bir son saklama süresi yok. Gazete haberine gelecek olursak birkaç gün önce e, yaklaşık otuz yıldır saklanan, tabii vitrifikasyon öncesi yavaş dondurma yöntemiyle dondurulup saklanmış ve yıllar sonra yurt dışında bir donasyon e, yöntemiyle transfer edilmiş bir embriyo e, haberi çıktı. E, bu da yeni bir rekor oldu. Bu da bize göstermektedir ki dekatlar boyu onlarca yıl biz embriyoları e, sağlıklı bir şekilde saklayıp çözdürdüğümüzde e, iyi sonuçlar alabiliyoruz.
Sinan, e, biyolojik olarak laboratuvar koşullarında bir süre yok. Yıllar boyu saklanabiliyor. Peki kanunen bu konudaki protokol nedir?
Şimdi mevzuat bize e, aslında bir sınırlama getirmiyor. Yani bir çift embriyolarını sakladı, dondurarak sakladı. E, bunun bir e, sınırı, bir limiti yok. Süre limiti yok. E, şununla karıştırmamak lazım. E, üreme hücresi yani sperm ve yumurta saklandığında beş yıllık bir süre var. Daha sonra bakanlık iznine tabi bu süreyi uzatmak. Ancak embriyolarda böyle bir izne ihtiyaç yok. Sadece e, yönetmeliğimizin bize emrettiği e, çiftlerin bu embriyolarının mutlaka peşinde olması gerektiği, her yıl bir e, uzatma dilekçesi, yani saklamaya devam etmeye izin verdiklerini gösteren bir dilekçe ve merkezlerin e, aldığı bir uzatma e, ücretine ödüyor olmaları e, yeterli. E, yine e, çiftlerin adres ya da telefon değişikliklerini merkezlere bildirmeleri son derece önemli. Dolayısıyla e, yönetmelik çiftlere bu sorumluluğu vermiş durumda. Mutlaka yıllık e, uzatma e, formlarının imzalanarak e, merkezlerle iletişim halinde olmaları gerekiyor.
Embriyolar e, dondurulduğunda yaşamları, metabolizmaları durmuş oluyor. Ta ki biz onları uyandırıncaya kadar. Bu videoda embriyoları nasıl donduruyoruz, nasıl çözüyoruz, hangi aşamadaki embriyoları donduruyoruz, ne kadar saklayabiliyoruz, bunlardan bahsettik. Sağlıklı günler diliyorum.